Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye yapacağız. Hem de portakallı kurabiye. Şimdi öncelikle size malzemeleri göstermek istiyorum. dört tane portakalı robottan geçirdik. bir buçuk bardağı şeker. Evet, burada yumurtanın akı var. Sarısını dışına kullanacağız diye ayırdım. bir buçuk su bardağı da yağımız var. Sıvı yağımız. E, bu arada e, portakalı şöyle belirtmiş olayım. E, içli dışlı. dört tane portakalı robottan geçirdik. Akımızı döktük bu şekilde. Şekerimizi ilave ediyoruz. Sonra yağımızı ilave ediyoruz. bir buçuk su bardağıydı, belirtmiştim. Evet. Şimdi bunu bir güzel yoğuracağız arkadaşlar elimizle.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, unumuzu eledik. Ee, un ne kadar diye sorarsanız şu an aldığı kadar koyacağım. Kıvamını da size göstermiş olacağım. Şu an azar azar koyuyoruz.
Anlamıyorum.
Evet, şu anda kıvamını şöyle size göstermek istiyorum. Şu an daha istiyor demek. Biraz daha koyalım. Hatta hepsini boşalttık. Sanki iyi olacak gibi. Bakalım. Evet arkadaşlar, kıvamı bakın bu şekilde. Ne çok cıvık ne de çok fazla unlu. Böyle ele birazcık yapışacak ki e, yumuşak düşsün kurabiyemiz. Çünkü bu portakallı kurabiye. Artık ayarını siz yapacaksınız. Arkadaşlar elimizi birazcık yağ bulayıp şöyle güzel güzel yuvarlıyoruz. Tepsimize diziyoruz. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bu arada içerisine iki tane de kabartma tozu koyduk arkadaşlar. Galiba liste verirken yazmayı unutmuşum. Tepsiye dizdikten sonra üzerine yumurtanın sarısını sürüyoruz. Çok güzel görünüyor. Bakalım tadı nasıl olacak.
Bu arada Bıdık da konuşuyor diyebilirsin.
Evet.
Evet.
Evet, sonra da yüz yetmiş derecede
Hı.
Fırına atıyoruz. Böyle üzerine ama öncelikle şekerlerimizi serpiyoruz. Tercihe bağlı, isterseniz şeker kullanabilirsiniz ama şeker çok yakışıyor portakala. Bakalım nasılmış? Vallahi güzel kabarmış. Bakalım nasıl olacak. Evet, şöyle gösteriyorum. Portakallı kurabiyemiz fırından çıktı. Çok güzel görünüyor. Evet, bu malzemeyle iki ölçü çıkıyor arkadaşlar. İki tepsi yani. Şöyle gösteriyorum size. Yumuşacık. Çok güzel bir kurabiye oldu. Afiyet olsun diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.